Filmi seyrediyoruz. Korkunç bir şey. Hatta hatırlayacaksınız, Anadolu Başsavcısı HSK'ya yazı yazmıştı bunlarla ilgili. Timur Soykan'ın haberi. Bunlar yalanlanmadı.
Peki bir şey yapıldı mı? Yok. Şimdiki son senin demin anlattığın hikaye, yani kaynağı belli olmayan gelir elde etti.
Evet.
Peki bu adamlar işte başta Habertürk Genel Müdürü olmak üzere hani bir yerlere gidiyorlar ya, yanlarında da kızları götürüyorlar ve oradan iş bitiriyorlar. İş bitiriyorlar. Şimdi bir yerlere gidiyor. Haber öyle. Haber öyle yazılıyor.
İddia vahim, bu kızlar hediyeymiş. Çok vahim bir iddia.
Neyse işte şimdi git oraya geleceğim. Şimdi öyle diyorlar ya hani itiraflardan olsun, sorgulamalardan olsun, bilmiyoruz tabii kaynağı nedir bu şeylerin. Yazılıp çizilen çerçevede konuşuyoruz. Şimdi Kenan Bey hep içeride sorguluyorsun, değil mi? Sorguladılar savcılar, polis neyse.
Evet.
Kenan diyecek ki ben Hüsnü'ye gittim, Namık'a gittim, Ahmet'e gittim, Mehmet'e gittim, şöyle yaptım. İşte yanımda kızları götürdüm, kızları ona ikram ettim, karşılığında şunu aldım, bunu aldım, değil mi? Öyle yani sorgulama öyle olur. Peki oraya gittim, buraya gittim, oraya gittim. Abartıyorum, abartıyorum. Diyelim ki 100 kişiye gittiler. O zaman 100 kişiye getirmeleri lazım.
Evet.
Peki o 100 kişi, peki o 100 kişi önemli yerdeyse ne yapacaksın?
Evet.
Nasıl yapacaksın?
Zaten önemli yerlere yüksele yüksele gidiyor. Daha önemli, daha önemli, daha önemli gidiyor.
<laughs> Neyse benim dilim varmıyor. Ben sana bir tek onu söylüyorum.
Yani
Önemli yerdeyse ne yapacaksın?
şimdi bir iddia daha var. İşte Fenerbahçe Kulüp Başkanı,
Bak onun için ne yapalım? Yandaş medya dahil, onun için yandaş medya dahil, işte İbrahim Kalın'la, Hakan Fidan'la, Ömer Çelik'le işte bir sürü daha böyle konuşuluyor ya, kavga, kendi aralarında iktişmesi, Bilal Bey'le, Bilal zamanlarda işte kendini göstermesini, sağda solda siyasi konuşmalar yapmasını bu çerçeve içinde ya. Eğer bu böyleyse bu çok tehlikeli. Yani bu rezaletler, yani Mehmet Akif meselesinden yola çıkarak söylüyorum. Bu rezaletler eğer gerçekten bu kadar yaygın ve bu düzeyde yüksekse bu ülkemizin karanlık bir durumda olmasının zaten korkunç bir şeyi yaptı.
işte bütün anlattıklarımızdan sonra bir sonuca geliyoruz. Hani romanlarda vardır giriş, gelişme, sonuç. Şimdi sonuca geldik. Sonuç Ankara'da taht kavgaları mı?
Ve bu kişiler Habertürk Hakan Fidan'ı desteklediği için mi bütün bu olaylar birden bu kadar büyütüldü?
Mı değil. Bütün dünya medyası. Şimdi dün bir arkadaş, Beyrut'tan bir gazeteci bir arkadaş aradı beni. Ya dedi, gerçekten gidici mi dedi. Nereden çıkardın dedi. Ya yorumlar yapılıyor. Yani İbrahim Kalın Dışişleri Bakanı yapılacakmış. Hakan Fidan bitti falan filan. Ama işin komik tarafı ne biliyor musun? Bu yerdeki detayları biliyorlar. Ben anlatmaya çalıştım. Dedim ki bak bu çatışma, bu götürdü, biraz arka planı var. İşte bu işte Mehmet Akif Ersoy meselesini anlattım. Mehmet Armaz. Ya dedi bunların hiçbiri dış medyada anlatılmıyor medyada. Bize bir tek şey haberi geliyor. Şey değişecek. Hakan Fidan yerine İbrahim Kalın gelecek. Çünkü Hakan Fidan PYD, YPG konusunda sert davranıyormuş. Ha, haber buymuş yani.
Ama Hakan Fidan Amerika'nın en güvendiği Türk siyasetçi gibi görünüyor.
<laughs> Ne bileyim ben, yani olabilir.
Yani ikide bir Amerika'ya gidiyor, ikide bir Amerika'ya gidiyor.
<laughs> Onlara
İşte orada görüşmeler yapıyor. İşte Şara ile görüşmede bile o vardı.
Peki Amerika'nın en güvendiği kim ya? Hakan Fidan değil ki. Patronu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hakan'a gerek yok ki.
Erdoğan Amerika ile ters düşer mi?
Vallahi onu Erdoğan'a soracaksın. Şey ne dedi? Neydi adı? Tom Barrack. Biz Erdoğan'a meşruiyet veriyoruz dedi.
O kadar.
Öyle bakacaksın. Yani onlar kendi aralarındaki o illegal, bizim bilmediğimiz üst düzey kapalı kapılar arasındaki anlaşmalar bilmemiz mümkün değil. Biz tahmin ederiz. Yani şu olabilir, bu olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Trump sıkıldığında Erdoğan çok akıllı adam gitti, Şam'a çöktü. Bunu deyip deyip duruyor. Her seferinde söylüyor. Yani bir seferde yetinmiyor nedense bilmiyorum. Her fırsatta bu cümleyi kullanıyor. Niye kullanıyor onu da anlamış değilim gerçekten.
Sık sık hatırlatmakta yarar görüyor belki de.
Bilemem işte. Brunson meselesini de ikide bir hatırlatıyor.
Evet, evet, evet.
Hem de konusu yokken hatırlatıyor. Bak konusu yokken hatırlatıyor. Geçen bir hafta önceydi. Başka hiç Türkiye'nin adı bile geçmiyordu o konuda. Yine orada yine ben Erdoğan'ı severim dedim ki Brunson'ı bırak. Başkalarını da bırak. Bak ve bir de böyle diyor. Başkalarını da bıraktırdım diyor. O başkaları kim bilmiyoruz tabii. Eğer varsa tabii ya da Trump atıp tutuyor tabii klasik olarak. Bir de öyle bir şey var ya Trump'ın.
Yani çünkü sadece Trump değil, Hatırlayacaksın, Alman Başbakanı Merkel de telefon etmişti Deniz Yücel için. Bıraktılar. Daha iddianamesi hazırlanmamıştı. Bir yıldır tutukluydu. Bir günde iddianame hazırlandı. Üstelik iddianame hazırlanırken uçak hazır bekliyordu Deniz Yücel'i götürmek için. Yani Türkiye'deki hukuk, hani bugün işte şu pazarlıklardan falan bahsediyoruz ya, zaten lime lime dökülüyor.
Peki yalnız Merkel ve Trump mı bıraktırdı?
Ha, cinayet dosyası var.
Başkaları var. Kim?
Koskoca kalın bir Kaşıkçı dosyası var.
O Suudi Arabistan'a Kaşıkçı cinayeti var. Başka?
Cinayet ya, düpedüz cinayet dosyası.
Hayır, daha da önemlisi var. Bizim düşmanımız İsrail Cumhurbaşkanı Herzog. Cumhurbaşkanı Herzog telefon etti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çeken Mossad ajanları vardı, yakalanmıştı.
Ha evet, casus. Evet.
Bak, Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çeken, hem de Çamlıca şeyinden, tepesinden uzakken yakalanmışlardı.
Kuleden çekmiş.
Evet. Ve aradı Herzog, İsrail Cumhurbaşkanı. Ya bunları bir bırakın, bunlar gariban ya filan dediler. Hop, özel uçakla top geldiler, aldılar, götürdüler. Yani güzel, bizde bu insani tarafımız ağır basıyor böyle konularda, biliyorsun.
Ama bir taraftan da bunlar yapılırken şimdi geçen hafta bir haber vardı. Özellikle Selahattin Demirtaş için ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlarla ilgili olarak ve Osman Kavala için en üst organa dosya gönderilmiş. Yani bugüne kadar hep yaptırım falan dendi, ertelendi, yaptırım dendi, ertelendi. Ama bu kez en üst komiteye gitmiş. Oradan çıkacak karar önemli. Oradan Türkiye ile ilgili bir yaptırım kararı çıkabilir mi Avrupa Konseyi'nde? Hani üyeliğinin askıya alınmasına kadar bir sürü şey olabilir denmiş.